Number1 TV ekranlarında sizlerin en çok sevdiğiniz program Aveya'nın Gençlik Platformu Patlıcan bizimle birlikte kaldığı yerden devam ediyor. Sırada Aveya'nın Patlıcan Müzik Yarışması 2 ile ilgili bilgilerimiz var. Ve sizler zaten biliyorsunuz şu anda yarışmanın ikinci etabı başlamış bulunmakta. Ve sizler yarışmaya katılmak istiyorsanız kendi çektiğiniz videoyu video olarak kaydedip patlıcan.com.tr'ye yüklüyorsunuz ve diğer patlıcan üyeleri de kendi işlerinde bu içerikleri oylamaya sunuyorlar. Ve yarışmanın sonunda en çok puanı alarak finale kalan yarışmacı Patlıcan konserlerinde ön grup olarak kendini gösterebilme şansını yakalayabiliyor ve tabii ki sürpriz hediyeler var. Bunlar birinci etapta sürpriz cep telefonlarıydı. İkinci etapta ise bu hediyeler biraz değişti. Sürpriz müzik aletleri oldu ve sizler de yarışmaya katılmak istiyorsanız gün içerisinde patlıcan.com.tr'ye tıklamanız yeterli. Bu da yine bizim diğer bir kampanya haberimizdi. Patlıcan Müzik Yarışması şu anda en fazla gençler tarafından ilgili takip edilen yarışmalardan bir tanesi.
Ne güzel.
Bunu da buradan söylemiş olduk. Sana da anlatmış oldum aslında.
<laughs> Harika.
Şimdi biraz da senin internet sitene değinmek istiyorum.
Hı hı.
Bunu neden sormak istedim sana? Birçok kişi, yani birçok kişinin aslında hayranlarıyla fazla diyaloğu yok.
Hı hı.
Aslında hayranlar internet sitelerine mesaj atıyorlar. Fakat sanatçılar bizzat kendileri bunları cevaplamıyorlar. Sen de nasıl böyle işte bakın.
Ben cevaplıyorum. Gerçekten, gerçekten cevaplıyorum.
<laughs>
O konuda emin olabilirler. Gerçekten ona vakit ayırıyorum. Ayrıca benim internet sitem biraz diğer pop şarkıcılardan farklı bir yönü daha var. Malum biliyorsun benim bir kamuoyuna yansımış davalarım var.
Hı hı, hı hı.
Ve kazanmış olduğum, alnımın akıyla kazanmış olduğum davalar, dava kararları var, beraat kararlarım var.
Hmm.
O kararları internet sitemde yayınlıyorum.
Yayınlıyorsun.
Bu konuyla ilgili merakı olanlar kazandığım yüzlerce davanın karar dilekçesini internet sitemde görebilirler. Sitem www.ebrusimsek.com.tr.
Söylersen çok sevinirim burada.
Evet, com.tr.
com.tr.
Buradan girip öğrenebilirler. Onun haricinde resimlerim var, şarkılarım var, kliplerim var, ilk albümün klipleri.
Hı hı.
Ve aynı zamanda bilgi@ebrusimsek.com.tr'ye gönderilen bütün mesajları da ben bizzat kendim bilgisayarımın başında oturup yanıtlıyorum.
Yanıtlıyorsun.
Emin olabilirler.
Ne güzel. Bak bunu da senden duymak gerçekten özel bir şey. Ben şimdi inanıyorum ki programı seyrettikten sonra saat 5'ten sonra sana internet sitene çok fazla mesaj gelecek.
Hı hı. Eminim. <laughs> Çok da hoşuma gidiyor.
<laughs> Diyecekler ki demek ki siz bunları cevaplıyorsunuz.
<laughs>
Bir sürü hayran sana mesaj atacaktır, inanıyorum ben yani.
Evet. Eminim.
Şimdi o zaman yine güzel bir videoyla devam edelim isterseniz. James Blunt'ı birlikte bir seyredelim. Daha sonrasında ben yeniden buradayım.